Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi bir Taksim altı yüz kırk sekiz bin iki yüz elli altı ihale kayıt numaralı Atatürk Mahallesi Sağlık Ocağı Bina Tadilat Yaptırılması işi. İşimize teklif veren istekli sayısı dört. Sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Murat Koşan, ikinci sıradaki istekli Tevfik Övmen, üçüncü sıradaki istekli Saga Mühendislik İnşaat Yapı Otomotiv Elektrik Taşımacılık ve Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi, dördüncü sıradaki istekli Orbel İnşaat ve Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti üç yüz yetmiş beş bin altı yüz on beş Türk Lirası elli beş kuruş. Tekrar ediyorum. üç yüz yetmiş beş bin altı yüz on beş Türk Lirası elli beş kuruş. İhalemiz elektronik ihale olması nedeniyle e-kapı üzerinden teklifleri değerlendireceğiz. Alalım perdeye. Birinci sıradaki istekli Murat Koşan. Teklifini açıyoruz. Teklifini okuyorum. dört yüz yirmi bir bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört yüz yirmi bir bin Türk Lirası. İstekli teklifine göre sunması gereken teminat miktarı on iki bin altı yüz otuz Türk Lirası. İstekli elektronik geçiş teminat sunmuş. otuz bir sıfır bir iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerliliği var. yirmi bin T L tutarında. İsteklinin teklifi geçerlidir. İkinci sıradaki istekli Tevfik Övmen. Teklifini okuyorum. üç yüz seksen beş bin beş yüz Türk Lirası. Tekrar diyorum. üç yüz seksen beş bin beş yüz Türk Lirası.
İsteklerinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı on bir bin beş yüz altmış beş Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş. yirmi beş sıfır bir iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olan ve on beş bin T L tutarında teklifi geçerli. Üçüncü sıradaki istekli Saga Mühendislik İnşaat Yapı Otomotiv Elektrik Taşımacılık Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. üç yüz yetmiş sekiz bin iki yüz kırk Türk Lirası. Tekrar ediyorum. üç yüz yetmiş sekiz bin iki yüz kırk Türk Lirası. Teminat bilgilerini açıyoruz. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı on bir bin üç yüz kırk yedi Türk Lirası yirmi kuruş. İstekli on beş bin T L tutarında yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Teklifi geçerlidir. Dördüncü sırada bulunan son istekli Orbel İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. üç yüz altmış sekiz bin altı yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. üç yüz altmış sekiz bin altı yüz Türk Lirası. İsteklerin geçici teminat bilgilerini açıyoruz. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı on bir bin elli sekiz Türk Lirası. İstekli on beş bin T L tutarında yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olan teminat sunmuştur. Gerekli değerlendirme komisyonumuzca yapıldıktan sonra EKAP üzerinden kesinleşen ihale kararı bildirilecektir.